Soru çok, adaletin sağlanmasını beklediğimiz konu da çok. Elbette ki her zaman dediğim gibi bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurumdan özel öğretmene, öğretmene şiddete, öğretmene dayağa, öğretmeni öldürmeye kadar ulaştı. Daha da fazla ileriye gitmesin diye öğretmenler bugün isyandaydı. Velilerle birlikte ve öğrencilerle birlikte elbette. İstanbul Eyüp Sultan'da okul müdürü İbrahim Oktugan'ın öğrencisi tarafından öldürülmesinin ardından Türkiye genelinde öğretmenler bir günlüğüne iş bıraktı. Öğretmenler eğitim sendikalarının çağrısı üzerine bu kararı aldı. 81 ilde on binlerce öğretmen eğitimcilere yönelik şiddeti kınamak ve son saldırıyı protesto etmek için derslere girmedi. Eylem çağrısından haberdar olan öğrenciler de aslında okula gelmedi. Okullar boş kaldı. Ankara'da eylem yapan öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'ndan meclise kadar yürüdü. Ardından basın açıklaması yapıldı. İstanbul'da eylemin adresi Beyazıt'tı. Öğretmenler İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne doğru yürüdü. Eylem basın açıklamasının ardından sona erdi.